Namaz esnasında şeytan insana çok vesvese verir. İnsanın üzerine çok gelir. Bu namazın ehemmiyetiyle alakalı. O yüzden eğer namaz esnasınız, esnasında sizin üzerinize çok vesvese geliyorsa, sizin üzerinize çok böyle e, şeytan e, uğraşıyorsa siz doğru yoldasınız. Namazınıza devam edin. Dini yaşamak kolay bir şey değildir. Şeytan vesvese verir. Namaz kılmak kolay bir şey değildir. Şeytan vesvese verir. Bayanlar için örtünmek kolay bir şey değildir. Şeytan vesvese verir. Erkekler için sakal bırakmak kolay bir şey değildir. Şeytan vesvese verir. Dinin hangi alanında olursa olsun insanlar dini yaşarlarken şeytanla mücadele etmek zorundadır. Din o yüzden kıymetlidir. Dindarlar, müminler o yüzden kıymetlidir. Allah katında kıymetinin sebebi odur. Onlar şeytana yenilmeyen, şeytanla mücadele eden, şeytan ve şeytanlaşmış insanlarla cihad eden kimselerdir. O yüzden önemlilerdir.